Herkese selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video çekiyorum. Hmm, bu benim ilk sesli videom. Gerçekten çok heyecanlıyım o yüzden. Ee, şu an ne çekiyorum diye soracaksınız. Ee, başlıkta zaten görüyorsunuz. Bugün iki bin yirmi beş ajandamı size tanıtacağım. Henüz daha bir hafta oldu ama gene de ben sizlere göstermek istedim ajandamı. O zaman hızlıca videoya geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bir ajanda. Aslında benim şu an bu gördüğünüz ajanda bir ajanda değil, boş bir defter. Ben kendi ajandamı kendim oluşturmak istedim. O yüzden boş bir defter aldım sadece. Bu arada ben e, ilk defa ajanda tutuyorum diyebilirim. E, en son iki bin yirmi üçe geçerken bir ajanda, boş bir defter ajanda tutmaya denemiştim. Ama bir iki gün sonra bırakmıştım. Bu sefer e, çok hevesliyim, o yüzden hiç bırakmayacağımı düşünüyorum iki bin yirmi altıya kadar. Umarım güzel olur. Hmm, bu şekilde böyle köpekli çok tatlı bir defter. Dediğim gibi içi boş, ben kendim sadece bende olan e, güzel bir şey, e, ajanda oluşturmak istedim. Şöyle çok tatlı köpekler var. Böyle mavi beyaz tonlarında yapılmış bir defter. E, bu şekilde ben şimdi size stickerlarımı ve e, vision board yapmıştım. Onu da göstereceğim. O yüzden bunu şimdi kenara alıyorum. Öncelikle size vision board'ımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an tabletimi getirdim. Ben e, şey hani şöyle bir e, kağıt üzerinde yapmadım vision board'ımı. E, ben şey olarak yaptım. Tabletimden oluşturdum. Hani Pinterest'ten bir sürü resim buldum. Onları oluşturdum. Daha sonra da onları e, şey yaptım. E, oluşturup işte duvar kağıdı yaptım tabletime. Hemen göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar, ben zaten galiba dün yapmıştım bunu. Şöyle biraz büyüteyim. Ee, bu şekilde arkadaşlar böyle bir vision board yaptım. Ee, hatta şöyle gösterebilirim. Bir dakika, evet. Bakın bu şekilde kilit ekranım yaptım. Hani her zaman gözümün önünde olacağı bir şey olması gerekiyor çünkü vision board. Ee, şimdi açıp hemen göstereyim şöyle. Evet arkadaşlar, size size göstermek istiyorum. Ee, hazır vaktim varken. Şimdi yani şurada gördüğünüz Bu böyle e, yani namaza başlamak istiyorum, o yüzden bunu koydum. Burada böyle cilt bakımı var. iPhone tabii ki, iPhone on beş olmasa bile iPhone'un olmasını istiyorum bu sene. Böyle ee, spora başlamak istiyorum, o yüzden bunu koydum. Bakın şuraya yazıyor dört Ocak'ta yapmışım. Bugün beş Ocak arkadaşlar. Ee, sağlıklı beslenmek istiyorum. Kitap okumak istiyorum. Ee, ders çalışmak istiyorum. iki bin beş is my, my year. Ee, ben yüzme yüzmeyi ben hobi olarak yapıyorum ve ayrıca yüzmede çok iyiyim. Sadece ara verdim. Tekrardan başlamak istiyorum yüzmeye. Bu da işte ne olduğunu bilmiyorum hani. Nasıl desem işte böyle. Ee, on üç yaşıma gireceğim. O yüzden böyle güzel bir doğum günü olsun istiyorum. Bu arada e, Temmuz'da doğum günüm. Bu erken kalkmak için, bu notlarımın iyi olması için alışveriş. Daha sonra şurada para var. Hmm, altta cilt bakımı. Bir de böyle pasaport var. Pasaport yurt dışına çıkmak için zaten e, çok istiyorum hani bu sene yapmayı. İstediğim şeylerden biri. E, burada da şey var arkadaşlar, cilt. Yani ben pürüzsüz bir cilt istiyorum. E, bu şekilde yani göstermediğim şey kalmadı herhalde. Bu şekilde bir vision board yaptım. Bunu hemen kaldırıyorum. Şimdi sizlere stickerlerimi göstereceğim. Ben sticker kutusu yaptım. Hani ajanda içinde bana yardımcı olur diye. Şimdi size e, onu getireceğim. Evet arkadaşlar, bakın böyle bir kutu. E, hemen tanıtayım. Böyle siyah düz bir kutu arkadaşlar. Hemen açıyorum bakayım. İçi evet dolu. Şöyle kenara koyayım. Önce şundan başlamak istiyorum. Bu arada halen hepsi bitmedi. Ee, daha fazla sticker de ekleyeceğim. Hatta renkli çıktı alıp e, onları kesip bir şey yapacağım. Hatta onun videosunu da çekmek istiyorum. E, her neyse, hatta çok dedim. Böyle bir kutu, şeffaf kutu, üstüne de şöyle bir şey yapıştırmışım. Bunun içindekileri tanıtayım ama. Ee, öncelikle şunlardan başlayacağım. Bu bir bant kesecek. Küçük küçük böyle Sanriolu bantlar var böyle arkadaşlar. Hepsi krom değil. Şöyle. Çok tatlı bantlar. Bakın bu mesela Cinnamoroll'lu. Galiba doğru söyledim. Ee, Kuromi. Bu da Kuromi. Kuromi böyle. Çok tatlı. Ben çok seviyorum Sanrio'yu. Hatta şöyle Pompompurin'di galiba bu da. Böyle bant keseceğini de yapmışlar. Şöyle ben de bant koydum. Ee, bu şekilde bunlar böyle arkadaşlar. İşte ben şöyle Ee, kendim yaptım bunları. Şöyle göstereyim. Bunları da böyle piritle yapıştırabiliyorsunuz. Öbürü nerede? Evet, buradaymış. Bunlar arkadaşlar. Ben de böyle kendim yaptım. Evet. Bu da böyleydi. Ee, şurada şunları birazdan göstereceğim. Alt kısma geçelim. Burada arkadaşlar Garfield var. E, Mickey var. Şöyle Wonyoung e, şeyi var. Hatta şöyle K-pop şeyi de var arkadaşlar. Şurada gülen yüzler var. Bunları buldum. Nereden buldum hiç bilmiyorum gerçekten. Sormayın. <laughs> Böyle gülen yüzler. E, sulu sinema yollu böyle charm olabilen stickerlar var bir de. Biraz şöyle uzaklaştım. Ha, evet. Bunlar da bu şekilde ve de şöyle K-pop'lu var. Ben bunları çok kullanmıyorum ama. Böyle Baby Monster, Blackpink falan. Ee, bunlar da bu şekildeydi. Şimdi şunları şöyle koyuyorum ve size şu öbürlerini göstereceğim. Az önce göstermediklerimi. Bir şöyle kenara çekeceğim. Evet. Arkadaşlar bunlar bakın şu şekilde. Bunlar sticker kitabı. Ben şöyle iki tane aldım. Ee, bu sene aldım hani ajandam için. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Kaç sayfa bilmiyorum. Bakayım yazıyor mu? Böyle çeşitleri var bunların. Kaç sayfa olduğu yazmıyor galiba. Şöyle işini göstereceğim sıra sıra. Mesela önce bundan başlıyorum. Neredeyse her sayfadan birer tane almışım arkadaşlar. Bu şekilde. Yani çok güzel değil stickerler hani. Ama gene de işimi görüyor. Ben bir de çıktı çıkaracağım, renkli çıktı. Onlardan da kendim yapacağım stickerlarımı. Bu bu şekildeydi. Ee, bu ise baştan başım bu daha güzel bence. Bu birinci sayfası, ikinci sayfası üç. Bu çok güzel bence. Bu tam ajanda kullanmalık. dört, beş, altı bu şekilde. Şöyle hızlı geçeceğim biraz. Bu sözler de çok mantıklı bence. Burası da çok güzel. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Hepsini şöyle teker teker göstereyim. Evet, bu şekildeydi bu da. Neredeyse ikisi de aynı sayfa herhalde. Şöyle belki bu daha fazladır. Bilemiyorum. Şimdi bunları da yerlerine yerleştireceğim. Daha sonra da ajandamıza geçelim.
Ee, ben zaten bir hafta yazdım daha henüz. Yani bir hafta oldu zaten. Ee, yılbaşına geçeli ben bir Ocak'tan başladım. Ee, o şekilde. Şimdi yerleştirelim. Evet, bunları böyle koydum. Kapatıyorum. Sticker yapma videosu da gelecek. Evet arkadaşlar. Şöyle ajandamı önüme alıyorum. Biraz kollarımı sıvayım. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereceğim. Ee, bu köpek zaten biliyorsunuz. Şöyle bir de lastiği var. Hemen açıyorum. İlk sayfadan başlayacağım. Evet, bir dakika açabilirsem. Ha. İlk sayfayı böyle yaptım. Bilmiyorum, ben çok güzel yapabildiğini düşünmüyorum. Sayfalar biraz kötü oldu. Çünkü zaten yeni başladım ajandaya. Ama bundan sonraki hayatımın her yılını da tutmak istiyorum. Nasip olursa böyle çiçekli böyle desenli güzel iki bin yirmi beş yazılı böyle bir sayfa yaptım. Ee, bu arada ben böyle arkasına yapmıyorum. Çünkü e, ben markerlarla yaptığım için arkasına geçiriyor. O yüzden arka arkaya yapmıyorum. Arkasını boş bırakıyorum her sayfamın. Bu da Ocak olduğu için ilk ay böyle January kurdele yaptım. Şöyle parıltı. Altında iki bin yirmi beş yazdım. Hemen bir sayfaya geçelim. Bu yeni yılın ilk günüydü. Bu şekilde yazdım. Yapılacaklar falan yaptım. Çarşamba günü böyle stickerlerle ve böyle günün özeti yaptım. Bu da yeni yılın ikinci günüydü. Ee, böyle e, göz çizmişim. yedi yüz yetmiş yedi, yedi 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 manifest. Böyle sticker falan yapmışım. Bilmiyorum, çok kötü oldu bence ama gitgide bence güzel olacak. İzlenecek filmler, ee, sonra yapılacak şeyler, günün özeti. Öbür sayfaya geçiyorum. Buraya ben buna galiba bullet journal deniyordu. Böyle bir şey yaptım. Böyle stickerlarla süsledim de kitap sayfası ekledim böyle. Bence güzel oldu. Tabii şurada şöyle bir Harry Potter Dumbledore'un böyle bir sözü. Arka sayfa. Evet. üç Ocak galiba. Bakalım, evet üç Ocak'mış. Buraya e, yapılacak şeyler, e, yapılması gerekenler. Böyle günün özeti. Şöyle şeyler yapmışım. Um, öbür sayfada da dört Ocak. Bu şekilde hmm, cumartesi günü yapılacak şeyler. Study list, manifest tabii ki. Günün özeti. Böyle yapmışım bunu da.
Bu şekilde arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitmiyor ama neyse, yapacak bir şey yok. Evet, burası farklı bir son sayfası arkadaşlar. Ee, şimdi burada ben şöyle bir şey yapmışım. Bookshelf e, Ocak için. Böyle gördüğünüz gibi kitap şeyler çizdim. Böyle dikdörtgenler. İki tane de raf yaptım. Ee, böyle kitapları yapıyoruz. Her bir kitap okuduğumuzda buradan herhangi bir dikdörtgeni boyuyoruz. Yine de okuduğumuz kitabın ismini yazıyoruz. Ben böyle mesela Ocağa gir gireli dört tane kitap okumuşum. Böyle rafları süsledim. Books are my life. Just a girl who loves book. I love reading. Böyle bir şey yapmışım. Ben çok beğendim. Böyle e, Pinterest'te görmüştüm. Hoşuma gitti. E, arkası da yok arkadaşlar. Bu da böyle bitiyor. E, videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.